Herkese merhaba. Özellikle güçlü çelikler kullanılarak kaynak yapılan gövde çok sağlamdır ve korozyona karşı oldukça dayanıklıdır. Arabayı incelerken pas cepleri bulursanız, arkanızı dönün ve gidin, bu, arabanın bir kazadan sonra kötü bir şekilde restore edildiği anlamına gelir. Ancak krom kaplama sadece birkaç yıllık kullanımdan sonra şişer ve kararır. Yine de seçim yaparken tekerlek kemerlerinin ve eşiklerinin kenarlarını ve kaynak noktalarındaki dikişlerin durumunu dikkatlice inceleyin. Ön camın altındaki raftaki drenaj deliklerini kontrol edin. Drenajlar oldukça dardır, yapraklarla kolayca tıkanır ve motor bölmesindeki bataklığın elektrikli ekipman üzerinde olumsuz etkisi vardır. Kapağın işlevselliğini kontrol ettiğinizden emin olun, bu, E sınıfının zayıf noktasıdır. Çalışma sırasında, açılır tavanın ve hatta panoramik tavanın onarımı pahalı olduğundan, kılavuzlarını periyodik olarak temizlemeli ve yağlamalısınız. Ayrıca ateşleme ve kontrol ünitelerinin arızalanması nedeniyle farlar terler, xenon optikler arızalanır, kırılır ve soğuk havalarda far yıkama memeleri ve kapakları kolayca çıkar ve kaybolur. Kabinde de her şey yolunda değil, elektrikli camlar, merkezi kilitleme ve yıkama sıvısı sensörü arızalı. Anahtarsız giriş, klima kontrolü ve komut multimedya bazen başarısız olur. Eşka motorlarının en popüler olanı olan 1.8 litrelik turbo dörtlü motorun da en sorunlu olduğu ortaya çıktı. Zaten 50,000 ila 80,000 kilometrede zamanlama zinciri uzanıyor. Bu sürece genellikle motor ısındıkça sessizleşen karakteristik metalik sesler eşlik eder. Ve zamanında değiştirme bile çok pahalıya mal olacak. Sonuçta, yalnızca gergi ve amortisör içeren zinciri değil, aynı zamanda faz kaydırıcının hidrolik kaplini ile entegre olarak monte edilen eksantrik mili dişlilerini de değiştirmeniz gerekecektir. Benzinli V6'larda da benzer sorunlar var, denge milinin sermet dişlisi zamanından önce aşınıyor, zamanlama zinciri geriliyor ve valf zamanlaması bozuluyor. Motorlar, sorun çıkarmaya başlar ve ısındıkça karakteristik bir metalik hışırtı ortaya çıkar. Yeniden şekillendirmeyle zincirin tasarımı ve gergisi değişti, ancak yeni parça nadiren 150.000 kilometreden fazla dayanabiliyor. Bu arka plana karşı, G8 pratik olarak sorunsuzdur, ancak bakımı çok daha pahalıdır ve aşırı ısınmadan korkar. Bu nedenle radyatörlerin 2 ila 3 yılda bir temizlenmesi ve yıkanması şarttır. Bireysel ateşleme bobinleri, su pompası, enjeksiyon memeleri ve yakıt enjeksiyon pompaları V8 için risk altındadır. 2013 yılında yeniden şekillendirildikten sonra motor, gücünü 407 BG çıkaran ve aynı zamanda hacmi 4,7 litreye düşüren süper şarjla donatıldı. Bu nedenle Common Rail güç sistemine sahip dizel motorların Mercedes için ideal olduğu düşünülmektedir. Her ne kadar dörtlü olsa da piezo enjeksiyon enjektörleri başlangıçta başarısız oldu. 2011 yılında Almanlar tedarikçiyi değiştirerek etkilenen tüm araçlardaki arızalı parçaları Bosch enjektörleriyle değiştirdi ve turbo dizeller bu beladan kurtuldu. Bağlantı kayışını her 60.000 kilometrede bir değiştirmeyi unutmamalıyız, yıpranabilir ve kaputun altında çok fazla soruna neden olabilir.
Ve en güçlü dizel motorda neredeyse doğuştan hastalıklar yoktur. Sadece yüksek kaliteli yakıtla yakıt doldurmanız ve yağı ve filtreleri zamanında değiştirmeniz yeterlidir. Ancak pazarımızda böyle bir motora sahip çok fazla kullanılmış eşki yok. E serisinin 4 vites kutusu vardır, 6 ileri manuel, 5 ve 7 ileri otomatik şanzımanların yanı sıra sonunda ortaya çıkan 9 ileri otomatik şanzıman. Mekanikler, koşulsuz olarak güvenilir ve dayanıklıdır, ancak çok nadirdirler. 5 vitesli 5G-Tronic, 2011 yılına kadar 4 silindirli motorlara takıldı. Kutunun örnek teşkil edecek derecede güvenilir olduğu söylenemez. Tork konvertöründe sorunlar vardı, ancak üretim sırasında doğal kusurların çoğu düzeltildi. Bu nedenle ondan ciddi bir numara bekleyemezsiniz. Ancak AKP7'nin gözle görülür şekilde daha kaprisli olduğu ortaya çıktı. Valf gövdesi ve tork konvertörü arızalandı, kavrama takımı zamanından önce aşındı, elektronik ünite ve kontrol kartı arızalandı ve kablolar aşırı ısındı. Genel olarak sıcaklık dengesi 7G-Tronic için son derece önemlidir. 9 vitesli ünite 2014 yılında E serisinde ortaya çıktı ve henüz tam istatistik elde etme zamanı olmadı. Her ne kadar Almanlar bunu seleflerinin tüm hatalarını dikkate alarak tasarladıklarını iddia etse de. 4 tekerlekten çekişli şanzımanla ilgili pek fazla şikayet yok. Ön ve arka dişli kutuları arızalanır, CV mafsalları ve kardan milleri aşınır. E serisi süspansiyon konforu ve dayanıklılığıyla ünlüdür. Üstelik bu nesilde çift kollu tasarım yerine sıradan MacPherson kullanılıyor, daha kompakt, daha basit ve daha güvenilir. Ve arka süspansiyon ciddi şekilde yeniden tasarlandı, artık açıkça ağır yüklere dayanabiliyor. Çoğu şasi parçası sorunsuz olarak 100.000 kilometre veya daha fazla dayanabilir. Doğru, yalnızca sıradan yaylar durumunda. Ancak arabaların yarısından fazlası elektronik olarak kontrol edilen amortisörler veya havalı süspansiyonla donatılmıştır. Yalnızca minimum yuvarlanmayla mükemmel pürüzsüzlüğüyle değil, aynı zamanda yüksek bakım maliyetiyle de öne çıkıyor. Örneğin, pnömatik elemanların vücut konum sensörleriyle değiştirilmesi, 5 sıfırlı sayılarla hesaplanır. Bu E sınıfındaki pnömatiklerin kir ve toza karşı daha radikal koruma sayesinde daha dayanıklı hale geldiğini söylüyorlar, en az 150.000 kilometre dayanıyorlar. Direksiyon hem geleneksel bir hidrolik güçlendirici hem de elektrikli bir güçlendirici ile donatılmıştı. Üstelik daha gelişmiş olanı kural olarak sorun yaratmaz. Ancak hidrolik pompa oldukça çabuk aşınır, kullanım ömrü, sürüş tarzı ve lastik genişliğinden büyük ölçüde etkilenir. Rafın kendisi oldukça uzun bir süre dayanır ve uçları olan çubuklar kırılmaz. Elektronik arızalanır, belirli bir kilometreden sonra direksiyon kardanını kilitleyen elektronik kilit etkinleştirilir.
Doğru, kulibinlerimiz, bu miktarın yalnızca 1/3'ü karşılığında direksiyon miline yeniden hayat vermeyi öğrendi. Gördüğünüz gibi E-serisi tasarımının karmaşıklığı sorunlara yol açıyor. Ancak yukarıdaki arızaların tümü kopyanızda oluşmayacaktır. Sorunları minimumda tutmak için manuel şanzımanlı dizel versiyonunu arayın. Avrupa'da bu tür birçok seçenek var. Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.